Stole my speaker. Bak dostlarım, evet aynı karakterler lan bunlar, nasıl olabiliyor? V3 evrenindeki Speaker Woman'la V4 evrenindeki Speaker Woman nasıl aynı olabiliyor? Bak sen benim hoparlörümü çalmıştın, kafamı çalmıştın diyor.
Siktir piç.
Dostlarım yapacak bir şey yok. Aa, Kevin yazdığına bakın. Ben gelmesem olur mu yazıyor dostlarım. Ben gelmesem olur mu? Kevin gelmek istemiyor dostlarım. Aşağı inmek istemiyor. Bir dakika, neden inmek istemiyor? Korkuyor mu acaba? Kesin korkuyor dostlarım. Ya da artık Doktor Nova'yla mı? Evet bakın dostlarım, korkuyor bak. Because I am scared. Çünkü ben korkuyorum diyor.
Bana ne amına koyayım?
Trollemeye çalışıyorken. Abi ne yapıyorsun lan? Dostlarım lan babaya bakın. Daredevil gibi olduk dostlarım, daha da kızar.
Oğlum sakin ol lan.
Orada! Bobby buraya bak. Bobby buradalar dostlarım, bakın bunlar gerçek. Büyük ihtimalle gerçekler dostlarım, bakın. Dave, Cassandra, Samantha, arkada Kevin de var. Ağızlarını bantlamışlar. Tamam, bunları direkt alıp gitsek ya buradan beyler, ne diyorsunuz? Baba ne diyorsun? Çok mantıklı değil mi? Bunları nasıl... Bir dakika, bunları nasıl...
Amına kodumun oğlu.